Ekmek yemeden doymayanlar, tatlı yemeden duramayanlar ne yapsın hocam?
Şimdi bütün karbonhidratlar bağımlılık yapar. Buğday ürünleri ekstra bir bağımlılık yapar çünkü içinde egzorfin denilen maddeler vardır. Bunlar vücuda girince beyinde opiat reseptörlerine bağlanırlar ve adeta morfin gibi bir bağımlılık yaparlar. İnanılmaz, çok enteresan bir şey bu. Bunu bilimsel yayınlarla da ispatladık. Bağımlılık tedavisinde kullanılan bir ilaç var. Burada ismini vermeyeceğim tabii ki o ilacın. O ilaç verildiğinde morfin bağımlılarının ekmek bağımlılığı da bitti. Yani ben ekmek yemeden doyamam, tatlı yemeden duramam diyorsanız bilin ki artık ona bağımlı olmuşsunuz. Kesmenin tek yolu var. Bıçakla keser gibi keseceksiniz. Sigarayı bırakmaktan farksız. Hedef koyacaksınız.
Azaltmadan.
Azaltamazsınız. Mümkün değil. Azaltıp da bırakabilen kimse yoktur dünya üzerinde. Ekmekte de aynı şey söz konusu. Bu alışkanlıktan dolayı yiyorsunuz. Aslında karbonhidrat sizi doyurmaz. Tam tersine acıktırır. Denemesi de bedava. Sabah kahvaltıda gidin, iki dilim ekmeğe tost yapın, yiyin. Saat sekizde kahvaltı yaptınız. onda eliniz ayağınız titremeye başlar. Kan şekeriniz düşer. Ama ertesi gün gidin, tereyağına dört tane yumurta kırın. Yanında kavurma yiyin. Akşama kadar acıkmayacaksınız.